Kameranın bizim Bakırköy Sadi Konuk'un kıdemli asistanlarından ilk Bakırköy sunumlarıyla başlayalım isterseniz. Kameranın buyurun.
Değerli hocalarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. İlk hastamız 26 yaşında kadın hasta. Kendisi bir yoğun bakım hemşiresi. COVID-19 şüphesi nedeniyle çektirdiği toraks BT'de insidental olarak saptanan bir kitle nedeniyle tarafımıza başvuruyor. Özgeçmişinde ve laboratuvar tetkiklerinde herhangi bir özellik saptamadık. Hastanın hem BT hem de MR tetkikleri mevcut. BT'sinde pankreas baş kısmında yaklaşık 7 santimlik hem kistik hem nekrotik komponenti bulunan bir kitle gözlendi. MR'da da porta hepatis düzeyinde yaklaşık 6 santimlik bir kitle gözledik. Kist hidatik ekarte edilememiştir şeklinde MR yorumu gelmişti. Önerilerinize sunuyoruz hastayı.
Arzu Hocam da filmleri mevcut hastamızın. Arzu Hocam filmlerini bakabilirsek.
Ekranı benim paylaşmam için bir tarafa kapatmamız mı gerekiyor? Şu anda
Ben kapattım hocam. Siz direkt yayın yapabilirsiniz.
şimdi hastamızın bir 29 Mart 2020 tarihinde çekilen kontrastsız BT incelemesi var. Öncelikli olarak bunu göstereyim. Çünkü lezyonun enteresan bir kalsifiye komponenti var. Lezyonun iki komponenti var. 8 şeklinde bir lezyon bu. Superiordaki komponenti burada izliyoruz. Kontrastsız BT olduğu için çok ayrıntı gözükmüyor. Üstteki komponentte çok belirgin kalsifikasyon izlemezken alttaki komponente geldiğimizde cidarın önemli bir bölümünün bu yumurta kabuğu şeklinde tarif edilen şekilde çepeçevre kalsifiye olduğunu izliyoruz. Hemen komşuluğundaki şu yapıda superior mezenterik ven, superior mezenterik arter arkada ve korunmuş gözüküyor. Şu yine superior mezenterik ven. Sonra MR'larını ve kontrastlı incelemelerini de göstereceğim. Bu T2 ağırlıklı MR incelemesi. T2 ağırlıklı MR incelemesinde yine lezyonun iki farklı natürdeki yapısını izliyoruz. Superiordaki komponenti karaciğerin hilusuna kadar uzanıyor. Şurada safra kesesiyle direkt komşuluğunu görüyoruz. Sol lob lateral segment, mide. Hilusa kadar bu üstteki segmentin uzandığını izliyoruz. Şurası pankreas başının normal olan komponenti. Arada portal konfluenste ince bir pankreas, normal pankreas bölümü olduğunu izliyoruz. Ama bu segmentte Wirsung'la lezyonun direkt komşu olduğunu izliyoruz.
Daha aşağıya doğru geldiğimizde lezyonun kalsifiye olan komponenti çıkıyor. Yine şurada arada ince bir pankreas dokusu konfluens seviyesinde var. Esas bu lezyondaki sıkıntı superior mezenterik venle ilgili. Superior mezenterik venin de biraz tam konfluense yakın olan kısımda da sıkıntı var ama daha gerisinde esas sıkıntı. Şurada izliyoruz, 180 derece lezyon tarafından çevrelenmiş durumda superior mezenterik ven ve lezyon basısına bağlı da incelmiş olarak izleniyor. Superior mezenterik arter şu, ven arterden daha ince olarak izleniyor. Kontrastlı incelemeleri de göstereyim. Şu kontrastlı inceleme. Evet, burada SMV ile ilişkiyi daha güzel göreceğiz. Şimdi yukarıya gittiğimizde sol portal ven açık, sağ portal ven açık. Şurada hepatik arteri izliyoruz. Lezyonun hepatik arterle de karaciğer hilusu seviyesinde direkt komşuluğu olduğunu görüyoruz. Burası sağ hepatik arter. Onunla direkt komşuluğu var. Şurada da yine sol hepatik arterle komşuluğu olduğunu izliyoruz. Şurası. Aşağıya doğru geldik. Pankreastan kaynaklandığını görüyoruz. Pankreası böyle bir kadeh şeklinde pankreasla ilişkisi. İnferiora doğru geldiğimizde şu Wirsung'la yakın ilişkisini görmüştük. Portal konfluens seviyesinde yine lezyonla yakın komşuluğu var. Hep direkt teması var lezyonla. Sonra SMV'ye geldiğimizde konfluense yakın kısımlarında direkt komşuluğu var. SMV'nin çapında çok belirgin bir değişiklik yok. Şurada jejunal dallar katılmaya başlıyor ama bu ilk jejunal dallardan sonrasında SMV'nin lezyon tarafından tamamen komprese ve 180 derece çevrelendiğini görüyoruz. Aşağıya doğru da bu görüntü devam ediyor. Burada artık ince bir çizik şeklinde SMV'yi izliyoruz. Şurası SMA. Sonra inferior'da yine normal SMV çapına ulaştığını izliyoruz. Bu tutulan SMV segmenti 3,5-4 santim kadar bir segment ve bu segmentte majör jejunal bir dalın da yine bu direkt komşuluk olan segmentte şurada görüyoruz. İncelmiş olan SMV ile neredeyse aynı çapta bir jejunal dalın dökülme seviyesinde de bu ilişkinin devam ettiğini görüyoruz. Lezyonun içerisinde şunlar kontrast tutan solid komponenti, ayrıca fibrotik komponenti var. T2 göstermeyi unuttum ama şimdi tekrar dönüp bakarız. Nekrotik alanları var içerisinde. Kontrast tutmayan fibrotik alanları ve yoğun kontrast tutan alanları var.
Bu inferiordaki komponenti, superiordaki komponent zaten daha yoğun ve heterojen kontrast tutulumu gösteriyor. Burada nekrotik komponent daha az. Şu koronal görüntüde SMV ilişkiyi daha iyi gösteriyor. BT anjiyo görüntüleri de var. Onları da göstereceğim. Şurası. Tam lezyon komşuluğunda SMV'nin ileri derecede inceldiğini görüyoruz. Şurası lezyonun kontrast tutan komponenti, o kafamızı karıştırmasın. SMV şurada normal çaptayken lezyon komşuluğunda ileri derecede inceliyor. Bu 180 derece komşuluk gördüğümüz alandı. Sonra konfluense yakın olan kısmında nispeten normal çapa dönüyoruz. Buyurun. BT anjiyolarında da daha farklı söyleyeceğimiz bir şey var mı? Ona bakayım. Arteriyel fazını göstereyim. Bir de bu lezyonun yoğun vasküler bir lezyon olduğunu zaten hani görüyoruz ama hepatik arterden kaynaklanan muhtemelen tümör besleyen bir dalı da var. Onu da göstereceğim. Şu sol lob lateral segment arteri, şu dördüncü segment arteri, bunlar ayrı ayrı kaynaklanıyorlar hepatik arterden. Aşağıya doğru geldiğimizde arteria hepatica propria'dan kaynaklanan ve kitleye doğru giden muhtemelen tümör besleyici, şurada lezyonun etrafında da seyrini görüyoruz. Tümör besleyici damar olabilecek damarları görüyoruz veya komşuluğunda yaylandırılmış damarlar ama bunlar lezyona doğru da gidiyormuş gibi gözüküyor. SMV ile ilişkisini BT anjiyoda tekrar göstereyim.
Inferior mezenterik ven nereye dökülüyor gibi İlgin Özden'den bir soru geldi ama siz görememiş olabilirsiniz yorumlarken.
Hemen bakayım ona da. Şimdi splenik vene dökülen bir şeyimiz yok. Inferior mezenterik venimiz yok.
O ilk jejunal.
O yani şu, onu tabii nasıl ayırt ederiz bu şartta onu bilemedim. Bir şeye bakalım. İma şuradan çıkıyor. Inferior mezenterik arter. Ona eşlik eden bir şey var mı diye bakabiliriz ama o genişlikte de çok bir şey gözükmüyor. Bu bizim gördüğümüz o çok geniş olan dal jejunal şeylere gidiyor. Şurada zaten jejunal ansları görüyoruz. Jejunal anslara gidiyor. Bayağı da geniş bir dal. Tam bu zaten direkt komşuluğun olduğu yerde lezyon o jejunal dala doğru da zaten şurada o boşluğu tamamen doldurmuş. Şurada da böyle bir tırtıklanma görüyoruz SMV'de. Bu da hani duvar tutulumu da olabileceğini düşündüren şu tırtıklanma bir görüntü.
Trifikasyon halinde değil en azından ama. Yani inferior mezenterik ven, splenik.
Inferior mezenterik veni seçemedim ben. Şimdi ona tekrar diğer kesitlerde de bakarım. Şu portal venöz faza da gelelim. Rekon da yapabiliriz. Gerçi bununla görüntü çok iyi değilmiş. Şu daha iyi. Benim seçtiğim net bir şey yok. Inferior mezenterik ven varyasyon olabilir. Şu. Şu. Tam şeye dökülüyor. Konfluensi. Şudur. Aha, şu. Çapı önemli mi sizin için? Onun için mi sordunuz? Şu. 4,5 milimetre. Şu splenik ven. Tam aslında trifurkasyon gibi oluyor. Splenik ven hatta işte dörtlü oluyor. Şurası SMV, hemen üzerinde splenik ven çıkıyor. Yo, bu SMV'ye dökülüyor. Burası SMV. Bu şu. Şurası. Portal konfluensin hemen altından SMV'ye katılıyor. Şurası.
İlgin Hocam splenik vene dökülüyor olsa SMV'yi bağlamak düşünülebilirdi diye yazdı. Evet. Bazen bizim de yaptığımız cerrahi yöntemlerden bir tanesi hiç anastomozunu yapmadan direkt splenik veni bağlayabiliyorduk. Sonuç olarak bu vaka için 26 yaşında Arzu Hocam solid pseudopapiller
Evet. Evet. Solid pseudopapiller neoplazi düşünüyoruz bu görüntüyle.
Sonuç olarak şöyle kısaca özetleyebilirsek eğer SMV'yi 180 derece saran, trifurkasyon halinde açılan bir alan mevcut. Hepatik arter kitlenin içerisine doğru giden ve solid pseudopapiller gibi malignite potansiyeli çok çok düşük bir lezyon. Ve korona döneminde olduğumuz bir dönem içerisindeyiz. Benzer bir şekilde kanser hastasına Whipple yaptık bundan 2 hafta, 2,5 hafta önce. Koronavirüs tanısını ameliyat sonrası dönemde koyup bir de üstüne tedavisini yaptık. Bu dönem içinde yapalım mı? Bekleyelim mi? Çünkü bu cerrahi Whipple'dan sonraki biraz daha majör bir rezeksiyona gitme ihtimali olabilen bir cerrahi düşünüyoruz. Yani en kötü senaryoda hepatik arter gider, greft koymak zorunda kalırız. Superior mezenterik ven gider, greft koymak zorunda kalırız diye düşünüyoruz. Muharrem Hocam bir öneriniz olur mu? Siz olsanız ne yapardınız beklemek ve cerrahisi açısından?
Yani süreci tam olarak sizin geliyor mu?
Geliyor, buyur.
Süreci olarak öngörmek gerçekten zor. 2 aydır zaten o rutinimizden tamamen açtık. Erteledik. Bu süreci bir şekilde normale başlatmamız gerekiyor. Ve artık tahminen biraz Haziran'da elektif vakaların başlatılabileceği bir döneme geçiyoruz. O nedenle elbette ki önlemlerimizi alarak biz kendi kliniğimizde uyguladığımız kanser hastalarına yaklaşımı, işte bu süreç içerisinde biz de 5-6 tane kanser cerrahisi ameliyatı yaptık. Ama bunlara bir 10 gün, en az 10 gün bir karantina süreci, BT ve PCR testlerini uyguladıktan sonra ameliyata aldık hastaları. O süreçte işte gene bu hastaları şeyden sonra, 1 Haziran'dan sonra muhtemelen çok öyle apar topar almak da gerekmeyecek ama ameliyata alınması taraftarıyım ben. Tabii ki testlerini yapılıp ve optimum izolasyon şartlarını sağlayarak kliniğinizin kendi şeyiyle, deneyimiyle beraber yani izolasyon şartlarını ve kliniğinizin hastanedeki pandemi durumunu da göz önünde bulundurarak ondan sonra yanlış bilmiyorsam sizin en büyük sıkıntınız zaten İstanbul'daki pandemi hastanesi olarak siz ön plana çıktınız ve bu konuda çok ciddi sıkıntı çektiniz.
Evet.
O nedenle kliniğiniz artık temiz olduğuna kanaat getiriyorsanız yapın bence.
Evet. Yapalım.
Benim kanaatim bu.
Tamam. Murat Gönenç hocam burada galiba. Murat Gönenç Bey, siz ne düşünürsünüz?
Beklerdim.
Ne kadar?
Ya şu curcuna dağılana kadar beklerdim en azından.
Öngörünüz nedir? Mesela 6 ay mı? Bir sene mi?
Hayır hayır. Muharrem'in dediği gibi düşünüyorum ben de. Büyük ihtimalle 1 Haziran itibariyle elektif ameliyat yapmaya başlayacağız. Yani o süreçten sonra çok da uzamadan, çünkü bu da saatli bomba gibi biraz SMV'de tromboz yapabilir, işte hepatik arteri tromboze edebilir, portayı tromboze edebilir. Öyle masum lezyon gibi gözüküyor ama yapabilecekleri kendinden fazla olabilir. O yüzden de çok da fazla bekletmemek, işte uygun bir zamanda, yakın bir zamanda yapmak lazım diye düşünüyorum.
Mine hocama sormak isterim. Mine hocam, solid pseudopapillerlerin genellikle benin olduğunu, yani çok büyük olasılıkla benin olduğunu biliyoruz. Bu beklemeyi 1 Haziran'da lezyonun da çok hızlı büyümeyeceğini düşünüyoruz. 1 Haziran gibi eğer sistem geriye dönerse cerrahisine başlayalım mı? Yoksa Kıvanç çok bir sıkıntı yok, çok da yavaş büyür, bir 3 ay daha bekleyip her şey emin olsun der misiniz bir patolog gözüyle?
Yani şimdi bu düşük dereceli bir malignite sonuçta. Ama bunun çıkardığı sonuç aslında kitle etkisi. Yani tümörün hani malign potansiyeli değil buradaki sorun bence. Oluşturduğu kitle etkisi. Yani hani tamam hemen yarın ameliyat edin dememiz ne derece anlamlı bilmiyorum ama şu curcuna dağılınca ameliyat edince o da zaten 1-2 haftayı bulur herhalde. Ama malignitesiyle ilgili bir sorun olacağını zannetmiyorum. Volkan Hocam, siz ne diyorsunuz?
Volkan Hoca'yı göremedim. Volkan Hoca.
Orhun'la beraberiz. Aynen katılıyorum. Hakikaten radyolojiyi de ne güzel anlattı hocam. Çok da güzel bir SPN vakası gibi görünüyor. Bence beklenebilir. Yani 2-3 ay beklenmesi söz konusu olabilir ama 25 yaşında olduğu için de aslında COVID'den de etkilenme şansı çok yüksek değil. Tahmin ediyorum, ben öyle görüyorum ki hocam siz bunu Haziran ayında ameliyat edersiniz.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Cem Hocam, en son öneri olarak biz bunu Haziran gibi yavaş yavaş dönmeye başladığında ameliyat edelim diyebilir miyiz?
Evet. Evet, öyle görünüyor. Elinize sağlık. Yalnız komplike bir rekonstrüksiyona girişeceksiniz gibi de o da görünüyor. Ona hazırlık yapmakta fayda var herhalde.
Öyle görünüyor.
Elinize sağlık.
Haklısınız. Teşekkür ederiz. Kamel Hanım ikinci vaka. Buyurun hocam. Buyurun, buyurun.
Yani ben bu Whipple'da fistül şiddetini azaltacak bütün protokolleri kullanırdım. Çok sıkıntılı bir vakaya benziyor çünkü. Ameliyat da kolay geçmeyecek. Zaten de geniş olmayan Wirsung, geniş olmayan koledok. Bir de pofindik pankreassa bu rekonstrüksiyonlarla birlikte cidden heyecan verici bir vaka olacak gibi gözüküyor.
Öyle görünüyor.
Bütün fistül hafifletici protokollerin hepsini kullanırdım diye düşünüyorum.
Ben de şeyi ekleyeyim. Hepatik fleksura ile onu söylemedim. Hepatik fleksura ile yakın komşuluğu var. Mide ile hepatik fleksura, safra kesesi, yani bunların hepsiyle çevrelenmiş durumda diğerleri haricinde.
Bir de Kıvanç, bu Arzu Hocam, bu nöroendokrin tümör değil diyebiliyor muyuz rahatça? Çünkü yani aksi takdirde hani formal, radikal bir lenfadenektomi de eklemek gerekiyor hastaya. Yani SPN ile ikisi arasında çünkü bir o anlamda fark olabilir.
Yani
Ve ek inceleme gerekebilir. Belki sintigrafi çekilmesi gerekebilir. Bu konuda bir yorumunuz var mı? Yani bir nöroendokrin tümör olmadığını düşünüyor muyuz?
valla şimdi hani yaşı itibariyle 26 yaşında kadın asemptomatik, bu kadar büyük bir kitleyle gelince kitlenin solid ve nekrotik komponenti var, kalsifikasyonu var. Görüntü ön planda solid psödopapiller neoplaziyi düşündürüyor. Nöroendokrin için hani non fonksiyone olanlar ancak bu kadar büyük boyuta çıkıp şey olabilir. Onları da açıkçası daha çok hani bu kadar büyük boyuta gelip semptom göstermeyenleri daha çok kuyrukta görüyoruz açıkçası. Hani bu başta çok alışık olduğumuz bir görüntü değil açıkçası ama tabii hani her şey olabilir tıpta.
Kürşat Hocam'dan bir soru gelmiş. Teratom olabilir mi diye. Teratom tarzı bir görüntü düşündünüz mü Arzu Hocam?
Yağ yok, hani üç eleman yok. Fibroz komponenti var, solid komponenti var, kalsifikasyonu var. Ama dediğim gibi hani bunlar geri planda çok düşük olasılıkla olabilecek şeyler.
Bir de hocam, ya Arzu hocam yanılıyorsam düzeltir, o rim tarzı kalsifikasyon SPN'lerde gördüğüm zaman diğer tümörlerde pek olmayan değil mi Arzu hocam?
Olabiliyor. Solid psödopapiller neoplazide bu yumurta kabuğu şeklinde kalsifikasyon özellikle tarif edilmiş bir kalsifikasyon şekli.
Periferal.
Ama hani işte teratomda, nöroendokrin tümörde tıp bu. Hani case report her yerde olabilir. Benim ön tanım SPN ama tabii hani çok düşük olasılıkla diğerleri olabilir. Teratoma bir tek katılamıyorum çünkü hani yağ yok. Öyle bir üçüncü komponenti yok. Sıra dışı şeyler her zaman olabilir. Ama yaşı itibariyle, kadın olmasıyla daha çok SPN gibi durum.
Bence endikasyonu yok hocam ama tabii arzu edilirse ince iğne aspirasyonda söyleyebiliriz güzel boyalarımızla. Bazen nöroendokrin diye yanlış teşhis aldığı oluyor. Sitologlar çok tanık değilse şeyle ama yani o bir alternatiftir ama siz muhtemelen bunu çıkaracaksınız her halükarda.
Evet.
Şimdi ince iğneyle ortalığı karıştırmanın çok anlamı olmayabilir.
Evet.
Teşekkür ederim hocam. Bu vakaya en azından o zaman son söz olarak cerrahisini yapalım. Biraz Haziran gibi sistem geriye döndüğünde yapalım diyelim.
Evet.
Tamam.